Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ben Akif'in bacanağıyım da. Siz herhalde eleman arıyormuşsunuz.
Akif Bey'in mi?
Ha bizim Akif'in. Ben dedi ki eleman arayık dedi. Gel de dedi bir görüş dedi. Kafana yatarsa dedi işe başlar dedi. Siz eleman arıyormuşsunuz siz.
Evet, buyurun görüşelim biz sizinle.
Kuaför mü burası? Ni berber mi?
Evet, burası kuaför.
Ha.
Daha önce bu işi yaptınız mı?
Ha, daha önce çalıştım ben. Ben düvenim vardı da ben iflas ettim. Benim avradın görgüsüzlüğünün yüzüne çalıştıramadık yani. Gafir, Ferhat, Öğüt. Ferhat mı senin adın?
Beyefendi, bende Ferhat tipi var mı?
Yok zaten Ferhat tipi yok da. Belli olmuyor şimdi tuhaf tuhaf isimler koyuyorlar ya çocuklara, acaba dedim. Senin adın ne mi öyle dedim.
Yok, bizim patronumuzun ismi Ferhat.
Büyük patronla.
Evet.
Hmm. Tamam ben çalışayım, kafama yattı bura benim. Güzelmiş, güzelmiş. Ne yapacağım yani şimdi ben burada, sen ben işimi söyle, ben de ona göre yapayım yani. Ben öyle her yerde de çalışmam, ben kıymetinizi bilin yani.
Beyefendi.
Bacım kusura bakma bu, bu ne ilkokul önlüğü gibi ya.
Ya üzerinize boya falan gelmesin diye.
Boyada ne işim var? Ben badanacı mıyım, boyacı mıyım ben ya?
Şunları da taktık mı?
Ama kasafet basar beni, ben bile çalışamam ki.
Bu biraz küçük mü oldu sanki?
Küçük oldu bu, ben küçük oldu.
Şöyle zorlarsak. Biraz göbeği içe alabilir miyiz? Çekin. Serbest bırak. Heh, oldu.
Sıktı ama biraz sıktı. Burada, burada ne yazıyor? Self Jara is not on X. Ha, doğru, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Şimdi ne diyecek biz burada şimdi?
Bizim önceliğimiz müşteriler. Müşteri memnuniyeti. Bizim buraya gelen belli bir kitlemiz var. Bu kitlemiz bize hiçbir şey söylemezler. Biz bakarız, gözlerinden ne istediklerini anlarız.
Yani müşteri içeri girdi kimi? Biz gözüne bakıp mı anlayacak ne istediğini?
Tabii ki de gözüyle anlatır bize.
Allah Allah. Ha, bir şey demeyecek. Oturucu biz hemen işleme başlayacak o zaman. E tamam ben uyar yani.
Tabii ki de.
Sonra ben mahana bulmam da.
Yok.
Ben, ben uyar yani. Tamam.
Tamamdır o zaman.
Öğlen yemeği size ait değil mi?
Bize ait.
Tamam. Hele ha? Hele abi ne ya?
Valla hayır şey vardı ya.
Tamam ben anladım senin ne istediğini, sen gel. Sen hoş gelmişsin, sefa gelmişsin.
Hayır ben şey için geldim.
Ya tamam Ali abi ne için geldiysen geldin, Allah Allah.
Oğlum sen benim başa...
Ali abi.
Sen hörs Ali abi gözlerin konuşsun. Sakın bana bir şey söyleme Ali abi. Sen hiç bana bırak. Sen bana bırak. Bak aynaya bak ne görüyorsun? Kendini bana bırak Ali abi. Sen hörs. Bacanak! Ba bacanak! Öteberler al gel çabuk. E, tamam bende Ali abi o iş bende. Ya sen tamam bende sen geriye yaslan. Geriye yaslan gözlerini yum. Gözlerini yum tamam rahatla. Bak sana masaj da yapayım Ali abi bak rahatla.
Efendim bacanak.
Bacanak kim geldi bak. <laughs> Bak Ali abi geldi.
Ali abi de ne diyorum burada?
<laughs> Müşteri oğlum müşteri müşteri.
Lan ne müşterisi ya?
Ya Ali abi sen hırs Allah Allah. Sen gel öteberleri getir oğlum.
Allah'ım yarabbim.
Oğlum tamam da Ali
Ya müşteri müşteri müşteri. Allah Allah. Müşteri seçmedim ben sana ya. Ali abi gözlerini açabilirsin.
Bu ne oğlum?
Aba bacanak. Bıyığı boyamamışık. Bak bıyık siyah orada.
Oğlum ne bu ya? Alman futbolculara çevirmişim ben lan.
Alman futbolcusu mı?
Lan dangalak mısın sen?
Ali abi hakikaten iyi fikir ha. Ben seni götüreyim Memik Başkan'a iteleyim. Aa, Almanya'dan futbolcu geldi diye sabah da transfer, transferin son günü ya. Ali abi üçe beşe itelerim ben seni valla Memik Başkan'a. Zaten ona kelepir olsun ne olursa olsun yani. Vallahi yakıştı ya Ali abi ya vallahi.
Heyri.
Heh.
Heyri. Olmuş da şuranın rengi biraz koyu mu olmuş?
Şu, şuraları mı diyeyim?
He.
Koyulturuk onu Ali abi şey yaparız. Şey derim Ali abi ben onu dur dur.
Hayri Bey bu ne hal?
Doğru, bıyığı unuttuk. Bıyığı unuttuk. Bıyığı sarıya boyamayı unuttuk. Doğru, o konuda haklısın ama şimdi bu moda. Şimdi saç sarı, e, bıyık siyah bu, bu, bu moda. E, sayın müdürüm, bu moda.
Hayri Bey burası erkek kuaförü değil, burası kadın kuaförü.
Allah Allah.
Evet.
Bu avrat kuaförü mü? E sen ben demedin, sen berber dedin ben bura. Berber demedin sen ben.
Kuaför dedim.
Ha, kafir. E sen öyle desene ben Ali abi kusura bakma bir yanlışlık oldu ya. Vallahi ya. Bacanak ay sen hallet de ben geleyim ha.
Ali abi.
Akif.
Kız olsan seni alırdım ha Allah'ıma.
Ne yapıyorsunuz?
Klimalar çalışmıyor ya müdürüm. Ay senin havası şeydim dedim ya.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bacım hoş geldin.
Sağ olun.
Hayri Bey lütfen hanımefendi ilgilenir misiniz?
Tamam müdürüm. Sen o işi bana bırak. Sen o işi bana bırak müdürüm.
Tamamdır.
Hanımefendi işlem neydi?
Beyefendi onu da mı ben söyleyeyim? Görmüyor musunuz ne yapılacağını?
Bakayım.
Gördüm. Tamam, tamam, o iş bende. Bacanak usturayı ver.
Beyefendi siz ne yapıyorsunuz? Bu ne?
Sen demedin mi ne gerekirse yap diye. E ben de baktım sakalların çıkmış şurada. E, sakalı neyle alacağım ben?
Manyak mısınız beyefendi? Ben kaş bıyık kaldırmaya geldim buraya. Ben erkek miyim?
E, e, ha, e ben sakalı neyle alacağım ben buradan? Sakalı neyle alıyorlar burada?
Ağda var, iblik var.
Ha, iplik, do, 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 dorgu.
Lütfen bana patronunuzu çağırır mısınız?
E, hemen çağırayım.
Lütfen.
Müdürüm, müdürüm. Müdürüm, han, hanımefendi seni çağırayım.
Dilara Hanım bakar mısınız? Ben ağda yaptırmak istiyorum. Ben erkek miyim? Lütfen.
Hayri Bey.
Köpüklüyor, ustura istiyor. Anlamadım ben.
E, müdürüm ben baktım sakalı var, sakalını alayım dedim ben de.
Hayri Bey lütfen daha fazla konuşmayın isterseniz. Ben onun adına özür dilerim sizden.
E, patron çağırayım mı? E, çağırayım patron.
Çağırma, biz bizzat oraya gidelim sizinle.
E, e, değil mi?
Evet, biz bizzat gidelim, buyurun.
E, tamam.
Hemen diğer arkadaşlar yardımcı olacaklar.
Arkadaş, iyilik de yaramıyor bunlara ya.
Hayri kovuldun. Seni kim işe aldırdı lan?
Akif.
Akif sen de kovuldun. Seni kim işe aldırdı? Müdürüm sen de kovuldun.